Merhaba, Andopos üzerinden bugün ürünleri satın alan müşterilerimizin bekletmesi, yani bir sonraki müşterinin satışını yapmaya çalışacağız Andopos'ta. Şimdi yine ürünlerimizi seçelim. Müşterimiz dedi ki ben bir başka ürün almak istiyorum. Marketinize devam edeceğim. Peki efendim dediniz. Ürünleri kenara koydunuz. Burada F7 veya müşteri bekle seçeneğini seçtiniz. Sepetteki ürünlerimizi bir kenara koyduk. Sıradaki müşterimizi aldık. Satış yaptık. Sonra beklettiğimiz müşteri tekrar geldiğinde F7 ya da müşteri beklet tuşuna bastığımız zaman kaç kalem ürün aldıysa ürünlerin isimleri sağ köşede yazacak. Burada seçi tuşluyoruz. Ürünler tekrar ekranımıza geliyor. Tekrardan en son aldığı üründe okutup satışını yapıyoruz. Kredi kartı veya nakitle sonlandırıyoruz. Ve işlemimizi bitiriyoruz bu şekilde. İyi günlerde kullanın.